Hepinize merhabalar arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, sizinle bugün
Şimdi sizinle slime videosu çekeceğiz.
İzlediğiniz için şimdiden teşekkür ederiz. Başlayalım mı?
Başlayalım.
Tamam, şimdi önce neyi koyacağımızı biliyorsun. Al onu eline. Evet, aç kapağını. Tık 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 tık. Tamam. Evet. Şimdi onun içine birazcık tıraş köpüğünden sıkalım. Tamam. Birazcık duş jelinden koyalım.
Duş jeli.
Evet.
Bu mu?
Evet. Evet. Duş jelini de katalım. Kat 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 kat. Kat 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 kat. Tamam. Onu da kapatıyoruz. Şimdi onları kaşıkla beraber karıştıracağız.
Kaşıkla mı?
Evet.
Kaşık.
İyice karıştıralım.
Bütün her yerini.
Her yerini karıştır.
Pes pembe olacak.
Pes pembe olacak.
Ama bir tane renk katacağız değil mi?
Evet, bir gıda boyası ekleyebiliriz.
Turuncu. Turuncu gıda boyası.
Tamam.
Olacak.
Ama çok az ekleyeceğiz Zeynep. Çok az.
Minnak. Minnak bir kaşık işte.
Tamam, istersen gıda boyasını da kapağını aç dökmeden.
Böyle mi
Turuncu gıda boyası. Onu bırak, kaşığı onun içine. Bırak. Evet. Evet.
Kapağını açınca.
Şimdi onun şu yeşil şeyi al, çubuğu, ondan beraber katalım. Çok değil. Ucuna çok az alıyorsun. Biraz al, biraz al. Biraz al. Yeter. Kat bakalım şimdi onu oraya. Şimdi karıştır tekrar. Kapağı kapat. Onun kapağını kapat, kaldır. Tamam. Şimdi tekrar kaşıkla karıştır.
Bu yeşil ki.
Karıştır karıştır, çok güzel olacak.
Yeşil ama değil mi?
Evet, yeşil.
Turuncuydu.
Evet, kenarlarını da iyice. Hı.
O yeşil değildi ki, bu turuncu.
Evet, çok güzel.
Nasıl yeşil oldu ama çok güzel oldu.
Evet, bence de çok güzel.
Arkadaşlar çok güzel oldu. Bakın.
Evet. Karıştır karıştır iyice. O kenardaki gıda boyası kalmış. Onu da iyice karıştır. Heh, kenarlarından da iyice iyice iyice.
Aslında turuncuydu. Dökünce bile turuncu gözüküyordu. Nasıl bu yeşil oldu böyle?
Evet.
Ama güzel oldu.
Evet.
Fıstık yeşili.
Evet. İyice karıştır. İyice karıştır Zeynep.
Şuradakiler karıştırıyorum.
Hı hı.
Elim. Hala da olmamış durumda.
Evet.
Güzel. Bayıldım ben.
Ver bakayım bana bir. Tut şeyi, kabı tut. Şu kenarda gıda boyası kaldı biraz.
Şimdi karıştırabiliriz.
Hı, karıştır, karıştır, karıştır.
Burada pembe gözüküyor burada.
Karıştır sen.
Değil mi?
Sanki biraz daha gıda boyası istiyor, değil mi?
Şurada daha var.
Karıştır, karıştır iyice.
İstiyor mu?
Evet, biraz daha katabilirsin o boyadan.
Bildiğiniz ne şey, fıstık yeşili bildiğiniz. O kadarcık şey.
Evet. Tamam. Kat onu. Tamam, tekrar karıştır.
Oh, böyle daha güzel oldu yani.
Her yerine, her yerine karıştır. İyi karışsın.
Fıstık yeşili. Fıstık yeşili ne güzel oldu ya. Ama çok en sonu çok güzel bir paraşüt yapacağız. Videonun sonunda paraşüt. Değil mi arkadaşlar?
Evet. Rengi biraz daha yeşil oldu, değil mi?
Evet.
Şu yeşil olmayan yerlerini de karıştırır mısın? Bak kenarlardan. Evet.
Şuralarda yeşil değil. Fıstık yeşili.
Karıştırmaya devam et.
Fıstık yeşili kalmış bazıları şurada.
Hı hı.
Ama şu an yani bildiğiniz yaprak rengi oldu.
Rengimizi beğendik mi? Daha yeşil olmasını istiyor musun?
Olur.
O zaman birazcık daha kat.
Biraz yaklaştır kaba doğru, yere dökülmesin. Dök onu da. Tamam, tekrar karıştır.
Zilli kaldı. Dökülür belki yere düşüp.
Hı hı.
Ne güzel oldu.
Evet.
Daha da çok yeşil olmaya başladı. Şuradakileri de
Hı hı.
şurada yaprak renginde kalan. Bu komple yaprak rengi oldu bu sefer. Azıcık daha döksek mi?
Yok yok, sanki iyi gibi. İstersen dök. Son defa birazcık daha dök.
Tamam. Elime ne olmuş ya?
Gıda boyasından oldu o.
Evet. Bir şey olmaz ki. En azından böyle musluk var bizde de.
Tamam, onu katsan yeter.
Yeterli, çok olacak.
Tamam. Tamam.
O kadar da yeşil olmasın, yeter bu yeşil.
Tamam. Karıştır şimdi tekrar.
Oh, ne güzel oldu.
Evet.
En güzel slime bu olacak. Çünkü arkadaşlar benim bir sürü slime'ım var evde.
Evet. Harika bir renk oldu şu anda. İyice karıştırır mısın?
Size yakından göstereyim.
Evet.
Çok iyi. Yakından gösterince siz de çok güzel görüyorsunuzdur.
İyice kenarlarında gıda boyaları duruyor Zeynep. Onları da karıştır.
Şurada gıda boyaları var.
Aha. Evet.
Ne güzel bir... Bu bildiğiniz nane. Nane yaprak.
Evet, bence bu renk oldu Zeynep, değil mi?
Evet, çok iyi.
Şimdi oradan bir çay kaşığı boraks ekle oraya, karıştırmaya devam et. Ya da ben ekleyeyim, sen karıştır.
Ben eklerim ya.
Tamam.
İsterseniz siz mi?
Tamam. Ekle ekle.
Tamam, hadi.
Ekle. Karıştırmaya devam et şimdi. Evet, çok güzel oluyor.
Çok.
Karıştır karıştır, hemen hemen hızlı bir şekilde karıştıralım.
Şimdi.
Karıştır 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 karıştır, çok güzel.
Oh. Ne güzel oldu bu. Fıstık. Uy, vıcık vıcık.
Karıştır, evet.
Hala olmaya başlıyor değil mi arkadaşlar?
Olmaya başlıyor, evet.
Çok güzel.
Akmıyor.
Öyle yaparsan sağa sola sıçrar.
Akmıyor.
Karıştırmaya devam eder misin? Karıştır sen, karıştır devamlı.
Şuradaki gıda boyasını alayım.
Hı. Evet. Çok güzel oluyor.
Ama rengi çok güzel.
Hı hı.
Değil mi arkadaşlar? Hiç ben böyle bir video çekmemiştim. Hep Roblox videosu çekiyorum.
Karıştır karıştır. Güzel kuvvetli bir şekilde karıştırır mısın?
Böyle.
Evet.
Uy, çok yapışıyor.
Evet. Çok az daha biraz boraks katar mısın tekrar çay kaşığıyla?
Siz
Tamam, sen karıştırmaya devam et o zaman. Ben katayım.
şuradakileri.
Evet. Karıştır, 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 karıştır. Karıştır, karıştır, karıştır.
Borakslı yerleri.
Karıştır, karıştır, karıştır.
O kadar da ay.
Sen tut, ben karıştırayım istersen. Sen tut, kabı tut.
Ben boraks dökeyim mi?
Evet. Bence bu kadar boraks yeter diye düşünüyorum.
Yeterli.
Şimdi elimizle yapacağız. Dur.
Evet.
Şu kaşığı sıyır oraya elinle. Elinle böyle sıvı sıyır. Evet. Hı. Sıyır sıyır. Tamam. Şimdi elinle beraber yoğurmaya başla.
Hoppala. Bu daha olmamış. Ay çok yapıştı ama.
Tamam, sen yoğurmaya devam ettikçe o kendini toparlayacak. Oradakileri de topla. Tabağın içindekileri de topla.
Alıyorum şu. Gidiyor ya. Tutmazsak gidiyor o. Yapışıyor tabağımıza.
Tamam.
Şöyle sıyırayım mı elimi?
Sıyır sıyır. Hı hı.
Elimdeki yapıştı ama.
Evet, yoğurmaya devam et.
Çok kötü oldu.
Hı hı. Öyle sıkarak sıkarak. Ha. Elini sıyır tekrar tabağın içine. O bir elini de sıyır. Tabağın içine elini fazla sallama sağa sola. Evet, sıyır.
Bu kadar sıyrılıyor.
Evet arkadaşlar, biz slime'ımızı biraz elimizle yoğurduk. Çünkü kendisini toparlaması için. Yani slime elinize yapışsa da şey yapmayın, çok endişe etmeyin. Çünkü ne kadar elinizle oynarsanız o kadar slime kendini toparlıyor. Ve şu anda bizim slime'ımız bu halde. Bir de elimize bir krem sürelim Zeynep istersen. Biraz krem sürebilirsiniz yapışmasın diye.
Sürelim o zaman.
Birazcık.
Başka hiçbir malzeme katmadık.
Şunu nasıl kapatacağım?
Tamam, bırak onu. Olsun, önemli değil. Sen önce elini kremle. Kremle elini sen, orayı sileriz sonra. İyice kremle parmaklarının arasını. Tamam, şimdi slime'ı tekrar yoğurmaya başla.
Bir şey oldu.
Slime'ı yoğurmaya başlar mısın? Hı. Al eline, iyice yoğur. Hı.
Oh.
Evet, slime'ımız bu arkadaşlar.
Yapışmıyor.
Evet. Yoğur, yoğur, güzelce yoğur. Şimdi içine ne katacağız Zeynep? Sim katacağız.
Sim.
Bizim altın rengi simimiz var.
Altı rengi.
Üstten kapağını çevir.
Bir tarafa.
Çevir bakalım bir.
Heh.
Biraz da öyle değil. Öyle çok dökülür. Delikli kısmı gelsin oraya. Çevir. Çevir, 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 çevir. Tamam, şimdi slime'ı her tarafına dök. Dök, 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 dök. Tamam, yeter.
Kapatalım.
Kapatalım. Evet, şimdi yoğuralım. Tekrar.
Simler ne çok oldu, çok güzel.
Çok güzel yoğur ki sim her tarafına karışsın.
Bütün her yerde çünkü sim çok.
Tabağın içindeki simleri de ondan beraber topla. Bastır üzerine, bastır çek, bastır çek. Evet. Evet, şimdi yoğur. Bol bol yoğur şimdi.
Simlere bakın bir.
Evet. Sen iyice mıncıkla.
Güzel.
İyice mıncıkla Zeynep'ciğim.
Yakından bakmak istiyor musunuz?
Evet.
Yakından.
Bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi slime'ımız çok güzel oldu.
Tam yaprak rengi.
O tabağı kenara alabiliriz Zeynep istersen. Onu kenara koy, masanın üstünde yoğurabilirsin artık onu. Yapışmaz çünkü.
Şöyle şimdi paraşüt yapalım mı?
Paraşüt yap bakalım arkadaşlarım, bir paraşüt slime'ı görsün.
Olmazsa bir daha deneriz.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar hiç yırtılmıyor. Çok güzel bir slime oldu. Evet, paraşütümüzü de görün.
Ama gitti, durun bir daha yapalım, olmadı. Bu az önce oldu ama patladı çok çabuk.
Tamam, onu topla topla üzerine. Evet. Artık korkmanıza, endişe etmenize gerek yok.
Durun bir sesini çıkartayım mı?
Sıkar.
Olmadı mı ses?
Evet.
Ben mesela şöyle yaparsak. Şimdi sesini dinleyin mi?
Evet.
Şimdi paraşüt. Hazır mısınız? 1, 2, 3.
Hop, gene yırtıldı.
Bir şey olmaz. Şimdi size durun. Bir böyle ses yapayım mı? İlk önce şöyle.
Şurada mikrofona doğru yap. Mikrofon orada çünkü. Evet. Tamam. Yok, yırtıldı gene, yırtıldı.
Bir daha yoğuralım. Ama olacaktı yırtılmazsa. Bir daha deneyelim.
Kapat. Bu sefer de kendi elinden kaçırdın.
Oldu. Bir daha şöyle
Son defa yapıyoruz arkadaşlar.
yapayım mı?
Yap.
Olmazsa artık bu ne? Bu olmayan paraşüt mü diyelim.
Kapat. Yapamadın. Tamam. Evet arkadaşlar. Bir slime videomuzun sonuna geldik.
Videomuzun sonuna geldik.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Bye bye.